Evet arkadaşlar, bugün size <clears throat> soru cevap videosu çekeceğim. Hemen şuraya şey yazayım. Ay. Pardon arkadaşlar, yanlış yazdım. Videoda selam deyin, soru cevap videosu. Evet. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar ben bir tane şey, şey artbook yaptım. Ee, şey ona yazın dedim. Bazıları da <laughs> şey ziyaretçi defterime yazmışlar. Şimdi göstereceğim size. Evet. Yaş kaç demiş. Orası çıkmıyor, ben de biliyorum. Yaşım on üç. Selam yapmış. Ay. Oh. Selam. Sana da selam. Bir dakika. M S P bir iki üç merhaba YouTube. Merhaba. Ha evet, soru sordu bu da. Sen kaç yaşındasın? on üç. Hemen cevaplayalım. on üç. Evet, cevapladık. Şimdi sen on üç. Bir hak olsa kim bedava yapardın? Kendin hariç. Hemen göstereyim arkadaşlar. Tabii ki de kankamı yapardım. Elmas bin yetmiş dört Melisa kankam, hatta kardeşten öte. İşte onu bir yapardım. Daha bir de şey artbook'umda var. Benim so sorumu unutma ve beni tanıt. <laughs> Neyse biz devam edelim. Evet, dokuz artı on. on dokuz. Benim sendeki değerim. Kanka, senin değerin bende büyük. Çünkü mesela sen her zaman istek listemi boşaltıyorsun. Şöyle bir şey oldu. Benim kankam var bu.
Bu ee, şimdi nasıl diyeyim? Neyse değil. Şimdi ee, şey ee, işte ben bundan şey istemiştim. Tebrik istemiştim ama D M'de kalmamış. Ondan sonra e, işte kankama bir tane kız da şey, işte arkadaşı demiş ki ben sana tebrik vereyim demiş ama buna demiş. Ben demedi. Ondan sonra demiş ki sen bana verme kankama ver. Kan işte kankamın ihtiyacı daha da çok var demiş. Ve de geldi sağ olsun bakın. Bakın kendisine değil bana verdi dedi. Çok sağ olsun. Onun değeri bende bayağı bir büyük yani. Şu, yani şey, kelimeler yetmez ya- yazmaya. Selam, kaç yaşındasın? on üç. Havuç kullandın mı hiç? Bu ne? Saçma soru. <laughs> Tabii ki de kullandım onu. Neyse evet artbook'umuza girelim. Evet. Evet. Oy. Evet ben şöyle bir tane artbook hazırlamıştım. Bazıları çok komik şeyler yazmışlar. Dur. Bir dakika. Ha. Ay. Ha. Hiç. Ha, en sevdiğin hayvan ne? En sevdiğim hayvan yavru yavru kediler olur ya böyle çok şirin küçücük böyle. En sevdiğin renk ne? Sarı kırmızı. Oyunu bırakmayı hiç düşündün mü? Düşündüm. Birinin hesabını çaldın mı? Çalmadım. Mesela M S P'de bedava nasıl V I P olunur? <clears throat> Charles'le olunur. Hiçbir gerçekte adam öldürdün mü? Hayır tabii ki de. Bu nasıl bir saçma soru? En sevmediğin ders ne? En sevmediğim ders benim iyi şey İmam Hatip'e git Allah. Ha. İmam Hatip'e gittiğim için benim en sevmediğim ders fen. Hiç sevmem. Feni hiç sevmem. Ama en sevdiğim ders de e, nasıl diyeyim? Beden <laughs> ya da matematik, ikisinden birisi. Evet geçelim. M S P'de teldeyken hediyelerin altında yazılar yazıyor, o ne? Ben genellikle M S P te- şey, hmm, telefondan girmediğim M S P'de teldeyken hediyelerin altında yazılar yazıyor. O ne? Herhalde isimleri yazıyor. Hiç sevgilin oldu mu? Allah ya. Hiç sevgilin oldu mu?
Yani oldu. Hatta iki üç kere oldu. Hiç V I P oldum mu? Tabii ki de oldum. Hiç haçger gördün mü? Hayır, tabii şey, görmek de istemem. <coughs> Nasılsın? İyi. İki baba, iki oğul var. Üç tane elma var. Nasıl bölmüşler? İki baba yani dedeyle baba ya şey iyi. Bir baba var, bir tanesi şey onun babası var olur. E iki oğul nasıl oluyor ben onu anlamadım. Arkadaşlar bunun cevabını yoruma yazarsanız çok sevinirim. İki baba, iki oğul var, üç tane de elma var. Nasıl bölüşürler? Benim bildiğim şöyleydi. Burada bir oğlan vardı. Burada da iki tane vardı herhalde. Öyle bir şey. Neyse. Arkadan, ha, arkandan dişleri kanlı bir pitbull koşsa ilk söyleyeceğin söz ne olur? Arkadaşlar yanlış anlamayın ama şu an küfür edeceğim. Anını deyip kaçardım. Doğruya doğru anan deyip kaçardım. En son ne zaman alışveriş yaptınız? En son en son ne zaman? on beş tatilde yaptım. Sen neden soru cevap videosu yapıyorsun? E, YouTube'da kanalım var. Onun için de video lazım. Video çekiyorum. Kendini en sevmediğin özelliğin ne? Hmm, herkes iyi. Herkesi bilip bilmeden yok. Öyle değil. Fazla utangacım. Keşke şey utangaç olmasam. İsmin ne bu arada? Zeynep. İsmim Zeynep. Hiç içinden olsa küfür ettim mi? Tabii ki de. M S P'de en tatlı bulduğun erkek çocuk. Winner Boy. Gösteririm size sonra. Hayvanımızdan ne oldu la? Ha bir daha yazmışlar onu. Lan. Dur bir dakika arkadaşlar, bir sorun oluştu herhalde. Bu ne? Bir dakika girip çıkacağım. Ay şey hep aynı. Ha tamam. Şimdi kapattım. Bir daha gireyim. Ara sıra oluyor öyle. Evet girdim. Dur yorumda açık. Biraz kasıyor da pardon. Ya. Of. Pardon. Pardon arkadaşlar. Ay düşüyordu az kala. Hiç içinden olsa küfür ettim mi? Tabii ki de M S P'de en tatlı bulduğun erkek çocuk. Hemen göstereyim. Zaten <laughs> burada.
Tabii ki de bu. Winner bu. Ama onun sevgilisi var. Ama hiç şey yapmıyor galiba. Hiç durum paylaşmıyor. Hep aynı durum. Arkadaşlar benim en yüksek seviyeli arkadaşım kırk beş seviye. O da Burak bin dokuz yüz doksan yedi herhalde. Benim en yüksek seviyeli arkadaşım kırk beş level. Sizin de siz de yoruma yazarsanız çok sevinirim. Çok çok az dakika olmadı mı ya? Bir daha girip çıkalım. Işık vurabilir size çünkü saat daha dört. Yani tabii şey olarak. Dur bir dakika. Evet, dolanıyor, dolanıyor. Şey arkadaşlar ben her videoda neredeyse diyorum. Ben ismimi göstermeyi pek sevmiyorum. yirmi yedi level oldum. Yuppi. Aa, arkadaşlar bu de-, şey bu bana mesaj attı. Sen beni gösterirsin dedi şeyde. Dur göstereyim, al. <laughs> Şansına. yirmi yedi level olmuş. Şu an yirmi altı gösteriyor. Benimki de öyle gösteriyordu. Benim seviyem on dört. <laughs> Çok az. Hem jüri. Jüri. Uuu. Yani daha yeni açmış bu hesabı. Çünkü şey doksan gün içinde V I P satın aldığında bir jüri üyesi. İşte hadi bakalım bunun profilini gezelim. <laughs> O tasarımlar biraz çirkinmiş. Sade beyaz. Aa, bakın böyle. Fotoğrafını göstereyim. Yüzüme bakma. Çok saçma olmuş ama. Ee, sonra filmi <laughs> izleyemeyeceğim. Evet arkadaşlar, Elif Sena yüz yirmi sekizin en çok love ettiği birinci oldu. Hem de kaç kere birinci oldu Artbook sekiz yüz bir love. Elif Sena yüz yirmi sekiz. Beş özel okul gül love. Bu da artbookları. <clears throat> Sesim bazen de girip girip çıkabilir. Hmm, böyle. İşte böyle YouTube'a da neler koymuş. Oh, bir sürü şey koymuş. Maşallah. Ya, ya arkadaşlar. Ya ben nedense birisinin bana log yapmasını sevmiyorum. Ben de bilmiyorum, sevmiyorum. Yani şey illa da ben yapacağım kendim.
Oo, bir sürü geldi. Bir şey soracağım, ben de selam. Sana da selam. Şey arkadaşlar, ben bunu tek tek yazamam. Videoyu şey uzatamayacağım için ben bunu kopyalamam lazım. Onun için başka kim atmış? Sena atmış. Sena. Ay, zaten biz onunla... Hiç oyunu bırakmayı düşündün mü? Hayır. E, evet. Evet düşündüm. Tamam. Arkadaşlar ne soru soralım? Evet. Soralım. Alt ne? Alt ne? <laughs> Tamam. Evet, başka kim ya yazmıştı? Haha, ben M S P kraliçesi. Aa, adı Cemre'ymiş. <laughs> Ben M S P kraliçesi. Aa, iki tane şey gelmiş bakalım. Soru soruyor. Sor. Tam o da bana. Evet, cevaplayalım. Sorumu sordum. Sorumu sordum. S'de. Soru mu? Yes. S P'yi ne zamandır oynuyorsun? Ben M S P'yi ne zamandır oynuyorum? beşinci sınıftan beri oynuyorum. Yani ben altıya gittiğime göre daha bir sene falan olmuş işte. Öyle bir şey. Arkadaşlar benim normalde bir sürü hesabım vardı. Bir tane hatta hesabım vardı. Prenses otuz iki otuz iki. Bayağı bir güzeldi. Ama çalındı. Böyle bir sürü kıyafeti vardı ama çalınınca tabii ben oyunu bırakacağım dedim. Ama sonradan böyle yeni bir tane hesap açınca böyle bırak şey gelmişler. Hani işte öyle oldu. İyi şey arkadaşlar, video burada bitmek zorunda. Çünkü on beş dakika olacak. Ee, görüşmek üzere.